Hazreti İbrahim gibi, Hazreti Nuh gibi, Hazreti Musa gibi, Hazreti Mesih İsa aleyhisselam gibi, Hazreti Muhammed Mustafa gibi bütün peygamberler. Ve biz bu yaşadığımız kısa süreli rahmet diyarının sahibine, ey bu rahmet diyarının sahibi, ey bizi yaratan, yaşatan, var eden yegane ilahımız diye kulluk ede ede huzuruna döneceğimizi biliyoruz. Biz yokluktan gelmedik. Biz var eden yegane ilahın yarattığı varlıklarız ve biz ona döneceğiz. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu gerçeği göz ardı edip kendisini yokluktan var olmuş, yokluğun, rastgeleliğin, tesadüflerin inşa ettiğini sanan kimseler de yine onun huzuruna çıkacaklar. O onların da Rabbi, her şeyin sahibi ve maliki.